Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Biz bugün Ecem ablamdayız. Ee, bebeğin eşyalarını ütülüyoruz normalde. Odasını da size ayrı bir video olarak çekmeyi düşünüyoruz. İsterseniz bu videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Ee, görmek ister misiniz bebek odasını, alışverişlerini? Ee, daha sonra mutfağı da çekeceğim. Mutfak şu an çok müsait değil. Ee, hep beraber buradayız çünkü ütüleri falan birlikte yapıyoruz. Ee, oradaki çeyizleri de çekeceğim ama önce salonunu, düzenini ve salondaki çeyizleri çekeceğim size. Yani bu büyük parçalar işte misafir yemek takımıdır, misafir su takımıdır. Onları çekeceğim. Şu anda e, böyle bir köşedeyim. Ve size şimdi şu fotoğrafı göstereceğim. Ecem ablamın düğününden bir kare. Bakın ben de buradayım. <laughs> Şimdi ilk çekmecemizle başlayalım. Daha sonra dekorasyon kısımlarını da göstereceğiz. Bu en üst kısımda e, çay setleri var. Misafir çay seti. Ben bardakları var mı? Burada bir tane kahve fincanı. Bu Karaca'nın gerçekten en güzel fincanlarından. Hediye gelmişti bu, değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Ev hediyesi.
Böyle zebra, fil, aslanlı bir de zürafalı. Burada çay seti var ama bardakları başka yerde galiba.
Aynen, bardakları aşağıda. Çünkü bunlar var. Bunlar hatıra babaannemden.
Bunlar da çok güzel. Evet.
Hatıraydı şöyle.
Eski kesme bardaklardan. Bu çay takımının şey şekerliği.
Hı hı.
Değil mi?
Bu da
Bu kısım böyle.
örtülmediği için mecbur şöyle koyuyorum.
De içlerine böyle örtü yaptırdı Ecem ablamlar, belki sizde düşünenler olursa.
Ama bence düşünmeyin.
<laughs> Evet, diğer çekmecemize bakıyoruz. İşte hmm, evet.
Hı, bunlar da altılarıydı. Üstleri.
Bu şekilde de bardakları. Bunlar misafir takımının.
Şöyle şunlar da normal günlük hediye. Daha kullanılmadı bir buçuk yıldır.
Nerede çok şeker.
Bunlar da işte kaşıkları düz bu şekilde sade.
Aynen, bu da çay setinin. Çay seti gerekli mi?
Hayır.
<laughs> Tartışılır.
<laughs>
<laughs> Ben de aldım ama ben de çok gerekli olduğunu düşünmüyorum.
E bunlar en sevdiklerim.
Burada misafir fincanları, bunlar çok güzel. Bunlar anneannesinin hediyesiydi Ecem ablama. Hep bunlar da içiyoruz <laughs> misafir olarak gelince. Bunlar da Nescafe fincanları.
Daha bir kere bile kullanmadım.
Evet. Ama alınıyor işte. Siz bu videoda neler gerekli neler gereksiz onları öğrenirsiniz. En azından ona göre alırsınız. De bu tarafa geçiyoruz. Buradaki çekmecede de kahve yanı su bardakları var.
<laughs> Su bardağı. E, bunlar gene şey. Hmm, evet.
Babaannenden değil mi hatıra?
Onun, ondan hediye şey, çeyizinden.
Evet. Eskilerin şeyleri.
Bunlar o morlarla uysun diye almıştım renklerle.
Evet, kahve fincanlarıyla.
Bunlar böyle.
Bir alt kata bakalım.
Ne varmış? Burada masa için üstte örtüleri var.
Masa örtüleri.
Ay işte bunlar kullanılmayan <laughs>
Burada kahvaltı takımı. Evet. Bir de Ecem ablam bunları on iki kişilik almıştı. altı kişiliğine günlük.
pişmanlık bu şekilde.
Ama bunları kullandık. Kahvaltı yapmıştık bunlarda.
Yani evet.
Böyle bunlardan altı tane şöyle küçük kaseleri var. Şundan bir tane mi?
İki tane biri içeride.
İki tane salatalık domates için falan işte.
Tuzlu karabiberli zaten var.
Bu da fincanları. Bir de kaşıkları var.
Ama gerekli mi? Bence değil.
Evet, bu da yok. Aslında kendiniz bir set oluştursanız çok daha güzel.
<laughs> Evet, daha iyi gelir. Bakın burada.
Benim de var ama bence de çok gerekli değil.
Bunlar da şöyle şeyler.
Bunlar da gizli <laughs> dantel.
Danteller. <laughs> Hiç kullanılmayan.
Evet, yine.
Bu dolabı açalım.
Ha, burayı açmadık. Şimdi ilk burada da açalım. Bu çekmecemizde misafir yemek takımı var Ecem ablamın. Ee, bu on iki kişilik. Şöyle tuzlu karabiberlikleri var, ikişer tane. Çok tatlı, yumurta gibi. Böyle bir tane peçeteliği var. Bunlar kürdanlıklar, yine iki tane masanın iki ucu için. İşte klasik kase, e, servis tabağı, yemek tabağı ve tatlı tabağı. Bunlar da yine bakın burada da örtüler var. Bence bunlar güzel, kullanışlı. Yani yaptırmak isteyenler düşünebilir. Bu Karaca'nın Amor serisi. Bu şekilde altın yaldızlı. Şimdi size bunun nasıl durduğunu göstereceğiz. Ama şu tabaklarını da göstereyim. Böyle de iki tane kayık tabağı var küçük olarak. Bir tane de büyük kayık tabağı var bunun. Bunlar tam kaç parça oluyor bilmiyorum ama burada bir tane de böyle çorbalık var. Ben çok beğeniyorum bu serisini de Ecem abla. Evet, duruşunu görün diye şimdi masanın üzerine koyduk size. Bu kasesi. Bakar mısınız? Bu inci serisi değil ama bence inciden hiçbir farkı yok yani şu dantelimsi detaylar. Bu yemek tabağı.
Bu da tatlı. Bu da servis tabağı. Bunlar da misafir çatal bıçakları. Elegans galiba. Şurada öyle yazıyor ismi. Çok böyle sade, şık. Ben de böyle aldım zaten. Bence hiç öyle fazla süslere girmeyin. Çünkü bu sefer kombinlemek zor oluyor. Bazen de yakışmıyor. En iyisi sade. Hiçbir zaman da modası geçmez. Değil mi? Bunları makinede yıkadın mı?
Evet.
Bunları bak makinede yıkamış.
Yıkadım. <laughs> İki kere kullandım, yıkadım ikisini de.
Hiç korkmayın. Evet, çok böyle.
Ya her gün kullanılan şeyler olmadığı için ayda ya da işte iki üç ayda biri kullanılınca bence yıkamada da bir problem yok yani, yaşamadım işte.
Aynen. Şimdi bu taraftaki dolabımızı açacağız. Bakın buradaki yıldız konsepti de çok tatlı.
Bir peçetelik daha hiç kullanılmadığı belli.
Peçetelik. <laughs> Evet, hiç kullanılmamış.
<laughs>
Bir tane.
Şurada fırın tepsim var.
İnan, çok güzel. Bu da Pierre Cardin'in.
Evet.
Şu evden aldın değil mi?
Aynen.
Burada işte şu çorba kasesi az önce gösterdiğim. Burada da kaşık çatalları. Şimdi biliyorsunuz artık yenilerde hiç sandıklı yok. Böyle kutulu koyuyoruz biz de. <laughs> Bu alt kısma bakalım. Burada yine fırın kapları var. Çabuk çabuk. <laughs> Ağır oldu. Bunlar çok güzel.
Evet. Bunlar güzel.
Çok tatlı. Renkleri de çok güzel.
Yapışmıyor da hiç aynı zamanda.
Burada da tatlı seti var. Bundan benim de var. Bu şimdi şeyin kurabiyeliğin üst kısmı, o yüzden delik böyle. Bakın yanar dönerli. Ne kadar belli oluyor kamerada.
Evet.
Böyle aslında düz cam gibi duruyor.
Ve daha hiç kullanmadım. <laughs>
<laughs> Altı tane böyle. İşte e, bir tane büyüğü var. Bir de böyle kurabiyelik katlı. Bir de şunları biz kendimiz uydurmuştuk. Bunu biz Tekzen'den mi aldık ne?
Evet evet ama aynısıymış.
Aynısı çıktı. Böyle bir kase, buna da işte kısır falan konulur. Bunu da hiç kullanmadık daha. <laughs> Bunları da Burak hediye almıştı. Ablasına, bizde de var.
Diyarbakır'dan mıydı?
Aynen, Diyarbakır'dan.
Nereden?
Şu da kolonyalı. Oraya gittiğinde getirmiş. Şimdi e, meşhur su bardaklarının olduğu kısma geldik. Bunlar misafir bardakları.
Em, aynen.
Emsa'nın. Modelin ismini bilmiyoruz ama <laughs> maalesef.
Hı hı.
Böyle on iki tane meşrubat bardağı, bir tane karaf. Şurada da şeyi var. <laughs> Kapısı, topuzu.
Aynen topuzu.
Böyle kadehleri var. on iki tane, çok şık ve sade. Bence hep böyle şeylere bakın. Bunlar en azından makineye girer.
Evet evet desen olmadığı için direkt şey çizme herhalde bunlar.
Yaldızlı olmadığı için. Evet.
Daha hiç kullanmadım gerçi ama. <laughs>
<laughs> Yani inanın o günlüğe aldıklarınız bile çok şık durduğu için hiç kullanmıyorsunuz.
Evet. Bu da misafirlik.
Bu da misafir çay seti.
Bu da <laughs> gözüküyoruz oradan.
<laughs> Geri kaçayım.
Şöyle. Benimki de bundan. Yani bizim çay şey yemek takımlarımız aynı. Neyimiz?
Ama sapları biraz ısınıyor. Haber olsun herkesin.
Hmm. Evet, bu Karaca'nın Zeyna modelinin arkadaşlar. Biraz pişmanlıkmış Ecem ablamın söylediğine göre.
Evet bunu. Evet, tencereleri de var bunun bende çünkü. Çok kullanışlı bulamadım ama artık alındı.
Evet. Aynısı bende de. Şimdi birazcık dekorasyonlarını da gösterelim size. Şöyle şey konsolun üstündeki. <laughs> Burada böyle iki tane yaprak var.
Evet, bu eşimin e, evet yaka çiçeğiydi düğünümüzde.
Yaka çiçeği. Sen burada
E, benim de vardı ama
Ha şurada. Bu da Ecem ablamın gelin çiçeği.
şöyle uyumlu yapmıştık hepsini.
Evet. Böyle gelin teli takmıştı.
Evet.
Çok güzel. Böyle kullanıyor. Kuru çiçek alırsanız böyle saklayabilirsiniz. Böyle bir tane vazo koydu buraya. Güzel. Gri ve e, böyle hardal rengi kombine oldu biraz burası. Burada tatlış bir düğün resmi. Ya da dış çekimden. Gösteriyorum.
<laughs>
Burada da bir tane armut var. <laughs> Bunu Ecem ablam çok severek aldı. Bu da kına gecesinden. Bakın belki bindallı seçmek isteyenleriniz varsa bu da fikir olsun. Başka ne kaldı?
Şöyle şuradan şöyle alabilirsin.
Hmm. Burada da böyle daha hiç açılmamış bir mum. <laughs> Mumluk ev hediyesi.
Ev hediyesi geldi o da arkadaşımdan.
Çok güzel. Bu da armut sanki değil mi? Armuta benziyor baksana.
Evet.
Armut konsepti. <laughs> Bu da çok şık. Bence eve de uyuyor.
Evet.
Bakın şu halatlı konsept burada da var. Evet. Ve son olarak bunları da biz kendimiz boyamıştık. Bunlar bira şişeli bardaklarıydı.
Harbiden.
<laughs> Evet. O kadar güzel duruyor ki bakar mısınız? Yani böyle boyayabilirsiniz. Hatta benim Instagram'da paylaşmıştım bir keresinde. Bu halat ipleri de biz kendimiz yapıştırmıştık silikonla.
Arkadaki şu kavanoz var.
Bunu da biz boyadık. Yine böyle cam bir kavanozdu bu da. Böyle yarısını işte altın rengi, yarısını siyah yaptık. Bunları böyle pıt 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 bir tane <laughs> süngeri var. Onunla boyuyorsunuz. Böyle çekeyim şurayı da. Resimde çektim. Bir de böyle bir süs.
Fotoğrafımızı gösterdin mi? Evimizin orada.
Evet, videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.